Duşakabinlere. Onun dışında A İ T M yönetmeliğinde e, Haziran ayı içerisinde bir değişiklik yapıldı. Bu değişiklik ile e, daha önce Makine Mühendisleri Odası veya Türk Standartları Enstitüsü'nden alınması gereken montaj tespit raporu ve gaz sızdırmazlık raporu aranmayacak. E, dönüşümü yapan firmalar iki bin on sekiz yılından itibaren mecburi olarak yürürlüğe girecek bir kararla kendileri iki nüsha montaj tespit raporu düzenleyecekler ve bununla tadilatı yaptıran vatandaş direkt e, araç muayene istasyonlarına giderek kontrollerini yaptıracak. Eskiden araç e, dönüşümleri yapıldığı zaman makine mühendisleri gaz sızdırmazlık istasyonlarına gidiliyor ve bu istasyonlarda yüz küsür noktadan araçların kontrolleri yapılıyor. E, tek tek daha önce e, ürünlerin kontrolleri yapılıyor. E, kullanılmış ürün var mı yok mu bu kontroller yapılıyordu. Artık tabi bu kontroller araç muayene istasyonlarında e, yapılmaya çalışılacak. Nereye kadar yapılabilir? Daha önceki ürünlerin seri no'ları e, bunların veri tabanında olmadığı için e, kullanılmış, eski, tamir, bakım görmüş ürünlerin de e, kullanılması mümkün olabilecek. Bu da tabii bir takım sıkıntıları beraberinde getirecek. Biz e, denetimden yanayız. Otogaz sektörü diğer sektörlerde olmayan e, iki kez kamu denetimine tabi, iki kez yapılan işlerin kontrol edildiği bir denetim mekanizmasıyla çalışıyordu. Artık bu e, denetimin bir ayağı devreden çıkıyor. Sadece araç muayene istasyonlarında gaz kaçak kontrollerinden ibaret bir kontrolla araçlar trafikte seyretmeye başlayacak. iki binli yıllarda yine yaşamıştık. beş yıl firmaların e, inisiyatifine bırakılmıştı. Ama bu dönemde, bu beş yıllık dönemde bir sürü sıkıntılar ve olumsuzluklar yaşandı. Kazalar oldu, evrak ticareti, vergi kaçırma, sahte evrak düzenlenmesine varan bir sürü olaylar yaşandı. Bu sıkıntılar üzerine iki bin beş yılında tekrar e, bu kontroller Makine Mühendisleri Odası'na verildi. Bugün e, geldiğimiz noktada e, araçların yüzde sekseni kontrolden geçmiş durumda. Bunları yüzde yüze, yüzde yüze çıkarabilmek için trafik denetlemelerinin yapılması lazım, devam ettirilmesi lazım.
Maalesef yeteri kadar trafik denetlemeleri de yapılamıyor. Denetim olmadığı zaman tabii korsan uygulamalar ve merdiven altı montajlar devreye giriyor. Bu işi layıkıyla yapan, fatura kesen, vergisini ödeyen, yetkili mühendis istihdam eden firmalar zor durumda kalıyor. Bir haksız rekabet ortamı içerisinde bunların hayatlarını idame ettirmeleri mümkün değil. Dolayısıyla bu haksız rekabetin önlenmesi, merdiven altı montajların önlenmesi ve korsan uygulamalara son verilmesi lazım. Bu da ancak denetimle mümkün. E, denetimsizlik ortamında e, en çok zararı gören bu işi hakkıyla yapmaya çalışan firmalar oluyor. Regülasyon yüz on beş dediğimiz Avrupa Birliği e, regülasyonu, bu yüz on beş e, emisyonları ve motor güçlerinin testini öngörüyor. E, fakat bunları yapabilecek laboratuvarlar ülkemizde henüz yok. Olsa bile, yapılsa bile bir zaman alacak. E, epey de firmalar için masraflı olacak. Aslında bu yönetmenlik bin dokuz yüz doksan yedi yılında yayınlandı. E, yirmi seneden beri uygulamaya alınamadı. Sebebi de altyapının olmaması. Şimdi bu en son A İ T M yönetmenliğinde bu R yüz on beş dediğimiz regülasyon tekrar e, belge istiyor firmalardan. E, bu firmalar bunu verecek durumda değil. Ne bu masrafı ne bu maliyete katlanabilirler ne de laboratuvarlar bu iş için hazır ülkemizde. Dolayısıyla bu maddenin de gözden geçirilmesi lazım. Yapılacak genelgelerde bu hususların da düzenlenmesi gerekiyor. Bütün dünyada çevreci bir yakıt olması nedeniyle gerek otogaz, L P G, gerek C N G e, yerel yönetimcilerce, hükümetlerce teşvik ediliyor. Ama ülkemizde bunun tam tersi, e, cezalandırılıyoruz ve üvey evlat muamelesi görüyoruz. Biz de L P G'li araç kullanan vatandaşlar, insanlar olarak en azından motorlu taşıtlar vergisi, Ö T V vergisi gibi bir takım vergi avantajlarından faydalanmak istiyoruz. Talebimiz budur. En son A İ T M yönetmeliği sektörde işleri durma noktasına getirebilir. Bugün otogaz sektörü Türkiye'de gelmiş olduğu nokta itibariyle on binlerce kişiye istihdam sağlayan, yurt dışına ihracat yapan, büyük ihracat rakamlarına ulaşmış bir sektör haline gelmiştir. Biz bu konuda gerek bakanlık gerek Türk Standartları Enstitüsü ile her türlü işbirliğine hazırız.
Yolculuk Kütahya mı? Güle güle.